Şimdi e, biraz önce dikkat ettim. E, yine bu kültürün, e, kültür taşımacılığının çok e, önemli bir özelliğini anlatmak isterim. E, eşim kahvelerimizi getirdikten sonra yorgunluk kahvesini kahve içmeden e, suyu içtiğini gördüm ben, dikkat ettim. Anadolu'da üç nedenle kahve yanında su gelir. Bir, e, işte boğazı temizleyip kahvenin lezzetini, nefasetini daha iyi hissetmek için. İkincisi, e, yani zehir herhangi bir şey katılırsa su damlatıldığı zaman daha çok köpürür. Yani bu e, yanında su verilir ki bu kahvede herhangi bir şey yok, e, güvenle içebilmeniz içindir. Ama Mudurnu'daki en önemli özelliklerinden birini söyleyeyim. Eğer gelen konuk, misafir e, kahveden önce yorgunluk kahvesi ikram edildiği zaman e, kahveden önce suyu içerse aç karına kahve içilmeyeceği için e, konuğun aç olduğu e, ve konuya sorulmadan, çünkü gelen misafire aç mısın tok musun diye sorulmaz, ayıp olur. Anadolu'da biliyorsun ayıp olur kültürü bütün sosyal yaşamı belirleyen bir kelimeydi. E, biz şimdi biraz sonra da konuklarımıza aç mısın tok musun diye sormadan soframızı da hazırlayacağız.
Yani işareti algıladın, anladın.
Aa, aa, tabii evet.
<laughs> Mehmetciğim ya, elinize sağlık.
Evet. Afiyet olsun.
Gönlünüze sağlık Fatma Hanım, çok sağ olun.